Gözde kız, çok zengin olsan yatırımını neye yapardın?
Neye yaparım biliyor musun?
Hı.
Bak öyle yemeye, içmeye, giyime, kuşama yapmam.
Ne yapacaksın ya?
Ota yaparım.
Nasıl oto?
Ot. Ot deyip geçme ha. Düşün ki Türkiye'nin en büyük saksıda süs bitkisi serasını ben kurmuşum.
Ee?
Sadece o değil ha. Bir de en büyük orkide serası aynı zamanda içerisinde. İlk ve tek Türkiye'de. üç yüz otuz dönüm. Patronu benim.
Allah Allah, yatırımını buna yapardın.
Ya herkes senden alacak. Toptan. Aha bak önümüz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Yaklaşıyor. Deli gibi alırlar.
Bunlar açıcıktan çiçek olacak.
Ne satış yapılır biliyor musun sen? Deli para.
Ya ben
Ben o, bu coğrafyada yapardım. Bir yere de gitmezdim.
Gözdeciğim zaten var bu.
Nerede var bacım?
Tarsus'ta Garden Koala.
Gardını kovala mı?
Garden Koala.
Neyi kovala, ne alaka?
Garden Koala.
Ha koala hayvan. Kim yapmış bacım bunu?
Garden Koala.
E bizi yap, bizim fikrimiz.
Sen düşünürken birileri hayata geçirmiş bile.
Her şeye geç kalmışız ya.